Efendim Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, mutlu geçsin. Tercih koşturması devam ediyor. Benim bu tercihlerde böyle nokta atışı demeyelim de hani önem verdiğim birkaç üniversitem vardır. Bunlar hiç değişmezler ve bunlar kesin ve sağlamdırlar. İşte onlardan bir tanesi Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi. Nedenini biraz sonra izleyince zaten anlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, hani bunu söylememde bir sakınca olduğunu sanmıyorum. Roketsan'la, Aselsan'la işbirliği olan ve onun için üretim yapan, onun için planlama yapan üniversitelerden bir tanesi. Hem bu teknoloji alanında hem de tarım alanında. Şimdi neden bu iki farklı alan ve bu iki farklı alanın hani bir birlikteliği var mı? Bunları da konuşacağız. Ama hakikaten ben öğrenci olsam hani bu alanlarda kesinlikle ama kesinlikle gidip de okuyacağım ve hakikaten bana her yönden olağanüstü derecede akademik olanaklar, sadece akademik değil yani bunun içinde sosyal, fiziksel, sportif, her türlü kültürel olanaklar da var. İş olanakları, yurt dışı bağlantıları, yabancı dil olanakları, yani dolu dolu bir üniversite hayatı. Değerli konuğumuz Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitemizin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Mehmet Kul hocamız bizlerle birlikte. Şeref verdiniz. İyi ki varsınız.
Teşekkür ediyorum. Şeref bulduk. Çok sağ olun Sadık Hocam, bu fırsatı sunduğunuz için.
Evet. Şimdi tercih koşturması başladı. Öncelikle değerli gençlerimize, ebeveynlerimize, değerli ebeveynlerimize bir akademisyen olarak ne tavsiye edersiniz? Evet. Bu bir. İkincisi, bu süreçte Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi için ne tavsiye edersiniz? Geldiklerinde neyle karşılaşacaklar? Buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir konuya değindiniz. Aslında gençlerimiz, yani bizim ülkemizin en kıymetli varlıkları, ben öyle görüyorum.
En büyük zenginliği.
En büyük zenginliğimiz ve kıymetleri, geleceğimizi inşa edecek gençler şu anda önemli bir dönüm noktasındalar. Yani tercih aşamasındalar. Bu nedenle tercihlerini yaparken hem gençlere hem ailelerine, yani gençlerimizin geleceği için en iyisin hangisi olabilir ona karar vermelerinde çok dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Bunun için de üniversite tercihleri, bölüm tercihleri yaparken mutlaka bu üniversite size hangi imkanları sunuyor, ne gibi altyapılar sunuyor, hangi laboratuvarları var, özel sektörde bir işbirliği var mı, müfredatlarını oluştururken acaba özel sektörün ihtiyaçları göz önüne alınmış mı, eğitim modelleri uygulama ağırlıklı mı? Yani size bir üniversite ne vaat ediyor, sizi nereden alıp nereye taşımayı Vaat ediyor? Bunu mutlaka iyi incelesinler. Özellikle üniversitelerin web sayfalarına, bölümlerin web sayfalarına girsinler. Oralardaki laboratuvar altyapılarını mutlaka incelesinler. Sosyal medyalarına girsinler. Mesela bizim üniversitemizin YouTube sayfasına girebilirler. YouTube kanalına girsinler ve videolarımızı izlesinler. Mutlaka biz ne sunuyoruz veya başka üniversiteler bu anlamda sizin gelişiminiz, geleceğe hazırlanmanız anlamda nasıl bir yüksek öğretim modeli oluşturmuş, hangi laboratuvarları kurmuş, bunu mutlaka incelesinler.
Ama gerçekten özel bir üniversitesiniz ve özelliği olan bir üniversitesiniz.
Evet, çok haklısınız. Biz
Peki bu nasıl başladı? Nereden başladı bu düşünce?
şimdi şöyle, 2019 yılında kurulum çalışmaları başladı. Üniversitemiz çok genç ama biz çok hızlı yol aldık. Hakikaten büyük şirketler, biraz önce saydığınız Aselsan'da, Roketsan'da, TÜBİTAK SAGE'de, TÜBİTAK Uzay'da, yani ülkemizdeki en önemli savunma şirketlerinden artık ses gelmeye başladı. Biz onlara üretim yapıyoruz, altyapılar kurduk. Mesela bunlardan bir tanesi Optik İnce Film Tasarım ve Kaplama Merkezi. Bu 3 milyon dolarlık bir yatırımdır. Bu tesisin bir benzeri, yani daha büyük endüstriyel ölçekte olanı Aselsan MGO'da vardır. İkinci tesis de ülkemizde bizim üniversitemizde var. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde var. Yani başka bir üniversitede yok. Yani ben sadece üniversite için demiyorum. Türkiye genelinde bütün özel şirketleri de dikkate aldığımızda Optik ince film tasarım ve kaplama merkezinde termal kameraların optik bileşenlerini tasarlayan, optoelektronik tasarımlarını, optomekanik tasarımlarını yapabilen, üstüne ayrıca imalatını yapıp Roketsan gibi başka kuruluşlara da satış yapan bir üniversite yapısı yoktur.
Peki ben şimdi
Biz sıra dışıyızdır. Yani nasıl başladık? Bu şirketlerle görüşerek başladık. Şirketlerin nasıl mühendise, teknik elemana ihtiyacı var, bunları tespit ettik ve hangi alanlarda da üretim ve Ar-Ge anlamında eksiklikleri varsa bunları tespit ettik ve o alanlara da özel yatırımlar yapıldı.
şu tanım doğru olur mu sizce? Yanlışsam da baştan özür dileyim. Şimdi bulunduğu, kapsadığı bölümler itibariyle, yapısı itibariyle ya öyle düşünün, bu üniversiteyi İstanbul'a getirin, eşdeğeri Boğaziçi Üniversitesi'dir, eşdeğeri İTÜ'dür.
Estağfurullah.
Ankara'ya götürün, eşdeğeri ODTÜ'dür.
ODTÜ'dür. Evet.
Doğru mudur?
Çok haklısınız. Ya ben bunu söylüyorum.
O derece.
Yani biz burayı alıp İstanbul'a getirmiş olsak biraz önce bahsettiğiniz üniversitelerle çok rahat yarışırız. Hakikaten öyle. Hem akademik kadromuz anlamında hem de mevcut laboratuvar imkanlarımız, altyapılarımız anlamıyla çok rahat yaşarız. Bunda hiç şüphesi yok yani.
Peki şimdi savunma sanayi ve tarım bilimleri.
Evet.
İkisi birbirinden ayrı gibi gözüküyor.
Doğru.
Var mı ortak noktaları, yoksa biz özel olarak bu iki alana hitap ediyoruz mu?
Tabii. Doğru. Ya şöyle, biz butik bir üniversiteyiz. Daha önce siz de görüşmelerimizde bahsetmiştiniz. Demiştiniz ki 150 şanslı öğrenciyle Öğrenciye hitap ediyoruz diye. Onu da açıklamıştınız, çok haklısınız. Biz çok az sayıda öğrenci alıyoruz. Yani genelde 20 ila 40 arasında öğrenci alıyoruz. Ortalaması 30 civarında. Toplamda da 150 ila 200 arasında öğrenci alıyoruz. Dolayısıyla biz nitelikli eğitime çok önem veriyoruz. Yani sayı arttıkça malumunuz nitelik düşecektir. Dolayısıyla biz sayılar artırmıyoruz. Az sayıda öğrenciye en güzel imkanları sunarak hazırlık çok iyi yetişiyorlar.
Ama onlar da çok iyi yetişiyordur hakikaten de.
Yani evet, çok iyi yetişiyorlar. Bir de şunu vurgulayalım yine. Biz devlet üniversitesiyiz.
Ama özel bir devlet üniversitesi.
Özel bir devlet üniversitesi. Üniversitemize gelenler vakıf üniversitesi ücretleri falan soruyorlar. İşte <laughs> fuarlardaydık.
Devlet devlet.
<laughs> Fuarlardaydık.
<laughs>
Devlet üniversitesi olduğumuzu özellikle vurguluyoruz. Yanlış anlaşılabiliyor. Görünüm şık ve görünüm itibariyle de çok şık, çok nezih yaşam alanlarda oluşturduğumuz için öyle zannediyorlar.
Hadi şunu söylemek de doğru değil. Çünkü üniversitenin görevi bu değil ama buradan mezun olan çocukların herhalde hiçbir iş sıkıntısı çok özel bir neden olmadıkça olmaz herhalde.
Olmaz.
Herhalde 3. sınıfta da işleri hazırdır diyebiliriz.
Başlayacaktır. Yani şöyle, mesela işte biraz önce bahsettiğim optik ince film tasarım kaplama merkezi. Bu broşürümüz. Bunu mutlaka girsinler sosyal medyalarımızdan, YouTube'dan incelesinler. Veya Advanced Manufacturing Technologies, yani ileri imalat teknolojileri alanındaki broşürümüz. Bunlar endüstriyel tesisler, küçük endüstriyel tesisler. Biz burada öğrencilere uygulama eğitimi, staj imkanı ve de aynı zamanda farklı eğitim modelimiz var. Onların için saha oluşturmuş, altyapı oluşturuyoruz. Mesela optik ince film tasarım ve kaplama merkezinde stajını yapmış, uygulama derslerini burada görmüş bir öğrenci mezun olduktan sonra Sadık Hocam değil Türkiye'de dünyanın hiçbir yerinde işsiz kalmaz ve maaşını kendisi belirler.
Hı hı. Evet. İşsiz kalmaz. Şimdi bunu biz biliyoruz. Bilen de biliyor da gençler ve değerli ebeveynler bunun farkındalar mı?
Ya şöyle, maalesef değiller. <laughs> Şimdi ben katıldığım birçok liseleri ziyaret ediyorum. Özellikle fen liselerine gidiyorum. Göz bebeğimiz bu çocuklar. Hakikaten bizim geleceğimiz. Diyorum ki bakın sevgili gençler, babam da bana vakti zamanında tıp yaz demişti. Yani ben istemiyorum mühendislik dedim. Orta Doğu'ya gittim. Ama babamı kırmamak için de altlara yazdım. Yani ölü tercih yaptı Sadık Hocam. <laughs> Yazdın mı? Yazdım dedi. Ya lütfen, lütfen gençleri bu alanlara bu şekilde illa zorlamayalım. Ülkemizde mühendislik ve teknoloji anlamında nitelikli insan kaynağına çok ihtiyacımız var. Bu gençler bizim geleceğimizi inşa edecekler. Lütfen illa istemedikleri böyle daha garantici meslekler diye zorlamaya hiç gerek yok. Geçenlerde karşılaştığım bir arkadaşım, ODTÜ bilgisayardan mezun yine, söylediği şuydu: hocam artık mezun bulamıyoruz. İkinci sınıftan üçüncü sınıftan geçen öğrenciler alıyoruz. Bunlara verdiğimiz maaş minimum 40.000 TL, Üçüncü sınıf öğrencisi bakın bunlar. Minimum 40.000 TL, 250.000 TL ücret verdiğim 6 ay önce bir arkadaşımın söyledi. Yani bu imkanlar var. Mühendisliklerde de bu imkanlar var. İlla bu tarafa kanalizeye bence gerek yok.
Benim böyle 5 tane üniversitem var.
Evet.
Onlardan bir tanesi bu. En başında geliyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi tabii ki bu şeyler, projeler hep Ar-Ge'ye dayanıyor.
Tabii bunlar sahadan gelen taleplerdi bize.
Herhalde
Evet. O sorunuza kusura bakmayın kaçırdık. Bunlar bize ilk başlangıçta sahada biz bu alanda eksiklik görüyoruz. Doldurulabilecek alanlar, eğitim alanında şu gibi eksiklikler var. Bu alanların doldurulması. Bizim toplam 9 bölümümüz var. Savunmayı seçmemizin sebebi şu, söylemiştiniz. Ya biz savaşalım gibi bir derdimiz yok. Barış ve huzur içerisinde yaşamak istiyorsak ülkemizde mutlu, mutlaka savunma sanayinde güçlü olmak zorundayız. Yani diğer ülkelerin başına gelenler apaçık ortada. Bunlar savunma sanayinde zayıf oldukları için başına gelenler. Tarım alanı da gerçekten çok önemli ve stratejik. Nüfus çok hızlı bir şekilde artıyor. Geleceğin savaşlarından birisi gıda savaşları. Bilimsel ve teknolojik mutlaka çalışmalar yapılmalı. Artan nüfusu doyurabilecek yeni çeşitler mutlaka geliştirilmeli. Bu anlamda bilimsel araştırmalar mutlaka yapılmalı. Biz bu İngilizce, eğitim dilimiz İngilizce, mühendislik dallarında.
eğitim dili İngilizce. Tümden İngilizce. Evet. Peki yurt dışı bağlantıları gerek bu projelerde gerek öğretim üyesi bazında ve öğrenci bazında.
Evet. Güzel bir soru. Yurt dışı bağlantılarımız var. Bizim bu şekilde az sayıda öğrenci almamızın en büyük artılarından birisi de mesela geçen yıl bizden yurt dışına staj için stajı yurt dışında yapmak isteyen öğrencilerin tamamı, bu taleplerinin tamamı değerlendirildi ve hepsi gitti. Bir iki kişi gidemedi, onlar da vize sebebiyle.
Hı hı.
Yani az sayıda öğrenci alabilirsek bir staj veya eğitim kapsamında gönderebiliyoruz.
Bunu gerçekleştirebiliriz. Hı hı.
Bu bizim bir artımız. Fuarlara katılıyoruz. Geçenlerde Almanya'da optik fuarındaydık biz. Yani bir ticari şirket gibi de gidiyor, sahada çalışıyoruz. O esnada tabii Berlin Teknik Üniversitesi, Goethe Üniversitesi gibi üniversitelerle de gittik.
Çok iyi.
Bu altyapılar, bu çalışmalarımız var. Birlikte bir proje çalışmaları yapalım. Avrupa Birliği ile birlikte proje yapan, Avrupa Birliği projeleri yapan çok sayıda hocamız var. Bu alanda da ciddi bir imkanımız.
Bir de modüler eğitim, modül eğitim diyorsunuz.
Modüler eğitim, evet.
Evet.
Ya o çok özel, güzel bir yöntem. Ben de üniversite lisans eğitimde matematik, fizik dersleri alırken sıkılırdık. Bazı dersleri alırken sıkılırdık. Ya bunun ne işi var? <laughs> Ortaokuldan beri konuları görüyoruz diye. <laughs> Çok haklı öğrenciler. Biz bu nedenle bütün 4 yıl boyunca aslında Bağlantılı dersler, mesela matematik, fizik, programlama, elektronik, çizim derslerinden oluşan modüller oluşturuyoruz. Yani matematik, fizik ve programlama hocası ve elektronik hocası birlikte dersleri işliyorlar. Yani konuları anlatıyorlar. Mesela bir ödev veriyor. A şıkkı matematik, B şıkkı fizik sorusu, C şıkkı elektronik sorusu, D şıkkı programlama sorusu. Yani öğrenci aslında bir bu projeyi veya ödevi yaparken gerçek hayattaki bir mühendislik problemi üzerine yoğunlaşıyor. Bu temel derslerin nasıl uygulandığına dair fikir oluyor. Bu da daha zevkli oluyor. Ve her dönem mutlaka en az böyle bir proje yapıyor. Bu da final notuna, bu 4 dersinde final notuna %40 etkiliyor.
Şimdi genellikle bu tercih döneminde işte açık hava reklamlarda, durak reklamları demeyeyim de <laughs> olayı oraya indirgemeyeyim de açık alan reklamlarında işte sloganlar görürsünüz falandı filandı. İşte üniversite diploma renkleri görürsünüz.
Evet.
Kırmızı, yeşil, <laughs> pembe, mavi böyle uçuşurlar. Ama işte gerçek eğitim burada.
Evet.
Gerçek diploma burada, gerçek kalite burada.
Evet.
Öyle slogan falan değil. Hani hakikaten işin doğrusu gerçeği. Yeni nesil üniversite mesela. Sloganlar falan böyle uçuşur onlar böyle.
Yeni Nesil Devlet Üniversitesi.
İşte yeni nesil üniversite bu.
Evet, Yeni Nesil Devlet Üniversitesi bu. Aynı zamanda akademik bilgiyi ticari hayata aktaran, biraz önceki bahsettiğim şeylerle, yani biz Roketsan'a iş yapıyorsak, siparişlerini veriyorsak, özel sektöre iş yapıyorsak, üniversite olarak bunlar Yeni Nesil Devlet Üniversitesi'nin çıktılardır.
Son olarak son bir dakikaya girdik. Sivas'ta hayat, öğrencilik hayatı nedir? Çok doğru bir soru olmayacak. Öğrencilere sağladığınız yurtlar, yurt olanakları, burs olanakları. Evet, bunlardan.
Burs olanaklarımız var. Zaten ilk 50 binden gelen öğrencilerimize mutlaka burs veriyoruz.
Hı hı.
Yurt olanağı Sivas'ta yurt olanağı problemi olmayan nadir şehirlerimizden birisidir. Sivas'a gelen bütün il dışından öğrencilerin hepsinin 3-4 yıldızlı konfor, otel konforundaki yurtlarda kalıyorlar.
Çok
Yani ne kadar gelir seviyesi yüksek olursa olsun hiç problem, her tercih eden öğrenci kalabiliyor.
fark etmez, hiç bakmadan. İşte az öğrenci alınca bu öz şeyleri sunabiliyorsunuz, değil mi?
Sunabiliyorsunuz. Bir de hızlı tren, İstanbul'dan Sivas'a kadar hızlı tren hattı var. Dolayısıyla bu güzergahtaki herkesin ulaşımı çok rahatladı. Ankara-Sivas arasında yine özel hızlı tren hattı var. Yani ulaşım da çok kolay. Onu demek istiyorum. Hafta sonu çocuklar Cuma'dan çıkıyorlar Ankara'ya veya o aradaki iller veya İstanbul aradaki illere de ailelerini ziyaret edip dönüyorlar.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Size ihtiyacımız vardı.
Teşekkür ediyorum Sadık Hocam.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bu alanları düşünen öğrenciler varsa, eğer tercih yapmazlarsa hakikaten büyük kayıplar olur. Öyle diyelim ve noktayı koyalım.
Ziyaret etsinler Sadık Hocam.
Evet, en azından bir ziyaret edin.
Gelsin ziyaret etsinler.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.